Hepimiz ne yapıp edip bir şekilde mutlu olmak istiyoruz. Bu konuda hiçbir sorun yok. Birbirimizi de anlıyoruz. Bir nevi sanki dünyaya kendimizi mutlu etmek için gelmişiz gibi. Bunu söylesek de söylemesek de böyle aslında, böyle davranıyoruz. Bir şey istiyoruz, olmasını istiyoruz, onun peşinden koşuyoruz. Niye? Çünkü bizi mutlu edecek. Bir şey hayatımızdan çıkartmak, atmak, yok etmek istiyoruz. Niye? Onun varlığı bizi mutsuz ediyordur. Gidince mutlu olacağızdır. Bu konuda bir sorun yok. Bize bazı şeyler çocukken dayatılıyor. Mutlu olmak için okuyacaksın, çalışacaksın, iyi bir yere geleceksin, amir olacaksın, memur olacaksın, ekonomik durumun iyi olacak, iyi bir evlilik yapacaksın. İyi evlilik de yine kişiye göre değişen bir şey ve bu bize dayatıldığı zaman daha farklı bir şey. Yani mutluluğu bir nevi bir kalıba sokuluyor. Peki mutluluğun bir kalıbı var mı? Bir standardı var mı? Herkes aynı şeyden, aynı kalıptan mı mutlu olur? Ha işte burada bu noktada yanılıyoruz. Mutluluk öyle bir şey ki çok esnek bir nokta. Bizim her birimizin insan sayısı kadar mutlu olma yolu ve yöntemi var. Ama bize dayatılan şeyleri yaptığımız zaman mutlu olmuyoruz. Ama bize mutlu olacağımız söylendiği için mutlu rolü yapıyoruz o şeylere ulaştığımız zaman.